Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Güzelliği ve muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftler Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan aşk dolu görüntüler, yeni fotolar geldi. Adını Sen Koy dizisiyle başarılaşan çiftlerin güzel görüntülerini bir araya toplayıp kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.